Olduğumuz Bursa Çanakkale gezimize maddi manevi destek veren Sazlıcalı hayırseverlerimizi adeta seferber eden belediye başkanımıza, gezimizin tüm giderlerini karşılayan Sazlıcalı hayırseverlere tüm öğrencilerimiz adına teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Sözü belediye başkanımız Mustafa Bey'e bırakıyorum.
Çok kıymetli öğretmenlerim, sevgili çocuklar, değerli muhtarlarım, değerli muhtarlarım, Sazlıca'nın çok kıymetli insanları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizleri Cenab-ı Allah'tan gidip gelmek sağ salim e, inşallah nasip edecek. Allah'ın bu vesileyle gazilerimizi, şehitlerimizi yerinde görmek her insana nasip değildir. İnşallah bu genel, genelliğimizi devam ettirip siz öğrencilerimiz yirmi üç Nisan'da benden bu talebi karşıladınız, istediniz. Ben de bunu ön, öncülük yaptım. Sazlıca'nın, Niğde'nin değerli iş adamları buna büyük katkı sundu. Bu katkılarından dolayı öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Ee, Cenab-ı Allah sizlere de gidip gelmek nasip etsin. İnşallah sağ salim gider gelirsiniz. Biz de bu geleneğe devam ettiririz. Bir otuz yıllık belediyemize bir örnek olur. Daha sosyal faaliyetlerimiz olacak. İnşallah bu geleneğe sizler gördükten sonra e, bizlerin yerine gelen insanlar olarak sizler devam ettirirsiniz. Hepinize yağmurda fazla tutmayayım, ama zamanınızı da fazla almayayım. Cenab-ı Allah'tan e, gidip gelmek nasip etsin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Dualarını yapmak üzere Erdem hocamızı buraya davet ediyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Hatemen Nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya Rahmeten lil alemin.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vahfazna ya Rab min kulli şekkin ve küfrin ve riyain ve min mekril makirin ve hasedil hasidin ve adavetil muadin ve min şerri nefsin ve şeytanin ve dünyain ve hevvain ve deccalin bi inayeti ve rikaeti hıfzı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah imanen billah. La ilahe illallah emanen minallah. La ilahe illallah emaneten indallah. La ilahe illallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Estekvi kulli şerrin bi la ilahe illallah. Estekvi kulli şerrin bi la ilahe illallah. Estekvi kulli şerrin bi la ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. İlahi ya Rabbel alemin. Evlatlarımızın ceddiyle buluşacağı, görüşeceği Çanakkale gezisini kazadan, beladan ve musibetlerden emin olarak Ya Rabbel Alemin rızan için gidip dönmelerini nasip eyle Ya Rabbi. Tarihten ibret alan, Ya Rabbi vatanına, milletine, istiklaline, istikbaline, iffetine, inancına sağlam olan Ya Rabbel Alemin neslimizi en güzel şekilde tes- teslim eden, Ya Rabbi ilme, irfane değer veren, Ya Rabbi yeryüzünde ilmi, irfanı zirveye taşıyan evlatlarımızın kalplerini, gönüllerini açık eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin, vatanımıza namert ellerini uzattırma Ya Rabbi. Etrafımızda yanan fitne ateşlerini memleketimize siret ettirmeden
Çanakkale'de otuz yılımız geçti. Ben de sizin gibi gurbetçiyim. Orduluyum ben de. Ama buralarda yaşayıp şehitleri, şehit dedelerimizi, buranın milli ve manevi ortamını anlatmak bize nasip oluyor bu bölgelerde. Bu bizim için ayrı bir güzellik. Ben de bir şehit torunuyum. Benim dedem de Çanak Sarıkamış'ta şehit olmuş. bin sekiz yüz seksen bir doğumlu dedem otuz üç yaşında Çanakkale Sarıkamış'ta şehit oluyor. altı Ocak'ta Sarıkamış'ta şehit oluyor. Kaydını yeni buldum Silahlı Kuvvetler'de. otuz üç yaşında Sarıkamış cephesinde şehit oluyor. İki kardeşiyle beraber. Ben de sizin gibi şehit torunuyum. Onun için buralara gelmeniz ayrı bir güzellik. Dua yapalım ki şehit dedelerimiz bugün bizden ayrıca memnun olsunlar inşallah. Buyurun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin. Ya Rabbel alemin. Niğde'den kardeşlerimizin şehit dedelerini ziyaret etmek için onlara Fatiha okuyup onları Kur'anlarla, dualarla yad edip memleketlerine huzurla dönmeleri için buraya yapmış oldukları bu güzel ziyaretleri Ya Rab hayırlara vesileyle.
Ya Rab şehit dedelerimizi bizlerden razı eyle. Onların şefaatini bizlere nasip eyle. Bulunmuş olduğumuz topraklarda vatan için, din için, devlet için şehit olan, buralarda kanlı elbiseleriyle kefensiz yatan dedelerimizin erinden komutanına, sivilinden askerine, buralarda metfun bulunan dedelerimize rahmet eyle.
Amin.
Onların ruhlarını şad eyle, şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize kasteden bütün hainleri ya Rabbi kahhar ismin hürmetini kahru perişan eyle. Ya Rabbi birlik beraberliğimizi daim eyle. Kardeşliğimizi daim eyle. Vatanımıza, milletimize, devletimize birlik beraberlik nasip eyle. Bütün İslam aleme, bütün dünyada yaşayan Türk ve İslam alemine Ya Rabbi birlik beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Burada bulunan kardeşlerimizin, buraya ziyarete gelen siz değerli kardeşlerimizin ölmüşlerimi geçmişleri için, burada bulunan şehitlerimiz için Allah rızası için El Fatiha.
Yarası daha ağır olan askerleri, tedavisi çok daha uzun sürecek olan o askerlerimizi nakiller yapıyoruz. Nasıl? Karayoluyla ya da gemilerle o zaman içerisinde. Karşı tarafta Akbaş Limanı mevcut o zaman içerisinde. O Akbaş Limanı'ndan ilk etapta gemiyle Bandırma olsun, Tekirdağ olsun, İstanbul'a, Selimiye kışlasına kadar şehit, hani e, şehitlerimiz aslında var. Onlar da nakiller yapılıyor. Ne oluyor? Yolda son nefesini veriyor. Tekirdağ'da liman yapıyor. Şehitlerimizi defnediyorlar ve yoluna devam ediyor alan içerisinde. Bizim de o nakil esnasında
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin. Ya Rabbel alemin. Niğde'den kardeşlerimizin şehit dedelerini ziyaret etmek için onlara Fatiha okuyup onları Kur'anlarla, dualarla yad edip memleketlerine huzurla dönmeler için buraya yapmış oldukları bu güzel ziyaretleri Ya Rab hayırlara vesile eyle.
Amin.
Ya Rab şehit dedelerimizi bizlerden razı eyle. Onların şefaatini bizlere nasip eyle. Bulunmuş olduğumuz topraklarda vatan için, din için, devlet için şehit olan, buralarda kanlı elbiseleriyle kefensiz yatan dedelerimizin erinden komutanına, sivilinden askerine, buralarda metfun bulunan dedelerimize rahmet eyle.
Amin.
Onların ruhlarını şad eyle, şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize kasteden bütün hainleri ya Rabbi kahhar ismin hürmetini kahrı perişan eyle. Ya Rabbi birlik beraberliğimizi daim eyle. Kardeşliğimizi daim eyle. Vatanımıza, milletimize, devletimize birlik beraberlik nasip eyle. Bütün İslam aleme, bütün dünyada yaşayan Türk ve İslam alemine Ya Rabbi birlik beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bizler iki cihanda aziz eyle. Burada bulunan kardeşlerimizin, buraya ziyarete gelen siz değerli kardeşlerimizin ölmüşlerimi geçmişleri için, burada bulunan şehitlerimiz için Allah rızası için El Fatiha.